İnsanın günlük streslerini ya da uzun dönem olan streslerini, kaygılarını, problemlerini yiyecek yoluyla ya da tatlı yoluyla, şeker yoluyla antidepresan gibi, yatıştırıcı gibi çözmesidir. Strese bağlı yeme, duygusal yeme bozukluklarında ne yazık ki cerrahi tedaviler çok başarılı olmayacaktır. Bu tür yaklaşımlarda ilk yapılması gereken şey tabii ki her hastayı ameliyattan önce deneyimli bir psikoloğun görmesi veya bir psikiyatristin değerlendirmesi. Sonra kişiye bağlı subjektif kararlar vermemek için standartize edilmiş bir takım testlerden geçirilmesi. Biz kliniğimizde MMPI ve SCL-90 adı verilen yapılandırılmış testleri uyguluyoruz. Bu testlerden geçirdikten sonra bu tür yeme bozuklukları, strese bağlı yeme, emosyonel yeme bozukluğu olanların mutlaka ameliyat öncesi terapi ve tedaviye alınmaları gerekmektedir. Eğer inşaatınızı böyle bir zeminin üzerine kurarsanız bu hasta daha sonra belki katıları yemekte zorlandığı için onun yerine yüksek kalorili, şekerli gıdalara yönelecektir veya alkol tüketimi artacaktır veya madde tüketimi artacaktır. Bu tür şeylere meydan vermek istemiyorsanız hastayı önceden tanımalısınız. Ameliyata kadar iyi hazırlarsanız ameliyat ettikten sonra da terapiye devam etmelisiniz. Ben buna sandviç tekniği diyorum. Terapi, ameliyat, terapi. Ömür boyu mutlaka destek almaları gerekir. Öbür türlü diğer koşullarda bu tür ameliyatları eğer bunları sağlayamıyorsanız yapmamak en doğru olan olacaktır.